İslam beldelerine değer vermiş ki özellikle Sultan Abdülhamit Han Hazretleri cennet mekan burayı yaptırırken buradaki amaç buradaki İslam bölgesine, İslam ülkelerine yardımları taşıyarak, ondan sonra ekonomik hayatı canlandırarak bir canlılık sağlamak ekonomik anlamda. Hicaz İpek Yolu diye geçer burası. Hicaz Demir Yolu şeklinde tarihte anlatırlar. Abdülhamit Han Hazretleri burayı yaptırıyor. Daha sonra burayı yaptırdıktan sonra belli müddet bu hat kullanılıyor ama daha sonra İngilizlerin buraya müdahale etmesiyle birlikte her zaman bizim yapmış olduğumuz, Müslümanların yapmış olduğu bir atılımlara karşı hep Batı ehli küffar ordusu muhakkak saldırır. Bu Abdülhamit Han Hazretleri'nin yapmış olduğu projeye de İngilizler müdahale ediyor. Ve bu yol bombalanak etkisiz hale getirerek şu an kullanılamaz durumda bir hale geliyor. O kadar Abdülhamit Han Hazretleri bu beldeye Efendimiz'e saygısından dolayı o tren gelip giderken hani raylardan bir ses çıkartır ya, rahatsızlık vermesin diye raylara keçe döşetiyor bakın. Yani o kadar saygı ve hürmet gösteriyor. Şimdi bakıyoruz şu an hiçbir şekilde gelenler hani bakıyorsunuz hiçbir şekilde saygı göstermiyor. Belki mescitte o yani şeyi göremiyoruz. Ama inşallah Rabbim geçmişte ecdadımızı bu topraklara hadim eyledi. İnşallah gelecekte de bizlere bu şeyi nasip eylesin. Bu topraklara tekrar eskisi gibi hadim olabilmeyi, tekrar eskisindeki gibi değeri görmeyi, verebilmeyi bize nasip eylesin. Dediğimiz gibi bu tren yolu yapıldı. Belli müddet kullanıldı. Daha sonra İngilizlerin müdahalesiyle bu tren yolu etkisiz hale getirildi. Şu an müze halinde kullanılmakta ve eski eserler belli dönemlerde, belli saatlerde açılıp ziyaretçilerine gösterilmekte.
Devam ediyor. Buraya ulaşmadı o yol ama belli yerlere kadar ulaştı. Hala devam ediyor. Irak'ta falan eski yollar yenilendi. Devam ediyor.
Evet, inşallah. Amaç o.
Asıl amaç kalkınmak zaten oydu. Yani hüccacın rahat bir şekilde tren yolculuğuyla beraber bu topraklara gelmesini sağlamak için yapmış olduğu bir eserdir burası. Karşı tarafta Amberiye Mescidi var. Abdülmecid Han Hazretleri tarafından yaptırılmış olup şu an bir beş vakit ibadetteydi ama şu an kapalı galiba. İbadete açık bir eserdi ama şu an kapalı durumda.
Tekrar eğitim amaçlı kullanmışlar burayı. 3. Efendim Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın halifeliğinde biliyorsunuz her halife seçiminde Müslümanlar arasında bir takım kargaşalar oluyor. Yani bir kısmı diyor ki Ebu Bekir olsun, bir kısmı diyor ki yok Ali olsun diyorlar filan. He, onun için şeyden biraz uzaklaşıyorlar, mescitten uzaklaşıyorlar. Peygamberin sünneti de burada gaylüle dinlenme yeri ya. Buraya çekiyorlar. Hazreti Ebu Bekir Efendimizin halife seçildiği yer burası. Anladınız mı? En önemli olarak burası. Evet, ne anladık şimdi biz burada? Bize ne anlatıyor? Tartışılacak konular mescitten uzak olacak. Mescitten uzak olacak. Mescitte tartışılacak, gıybet edilecek, insanları üzecek olaylar olmaması gerekiyor. Yani bize bunu veriyor bu. Döndüğümüzde hayatımızda yine öyle. Adam caminin bahçesine gelir cemaat, 34 sene oldu. Evde konuşmadığı şeyi gelir cami bahçesinde konuşur. Hacım buraya namaz kılmaya geldin. Burada bunları yapacaksan gelmedi, ikaz ederiz ama yok. Her şey cami bahçesine dökülüyor.
Daha içeri giriyor. Ne bahçesi daha içeri giriyor.
Evet, ashab bak dışarı çıkmış, görüyor musun? Dışarı çıkmış. Ondan bu bilgilerimiz var elimizde kaynaklarda. Vakıf aynı zamanda Beni Saide Vakfı burası. Aynı bizim Osmanlı'da.
İlim talebeleri yetiştirir hocam. Kur'an okutuyordular.
Evet, talebelerin yetiştiği söyledim ya biraz önce.
Evet.
Hafızlar burada yetişiyor. Dinliyorlar. Hafız olmak kolay değil tabii. Mesela şimdiki gibi eser de yok. Biri ezberliyor orada, biri ezberliyor orada. Geliyorlar burada hepsi toplu olarak yani ayetlerin hep mahracını, kıraatını vesairesini birbirlerine burada kontrol ederek. Kur'an-ı Kerim aslında bize yazı yoluyla değil ezber yoluyla gelmiştir. Daha sonradan yazıya dökülmüş. Allah'ım Kur'an'a hizmet eden ne kadar ashab varsa, sahabe varsa, tabi, tebau tabi ve İslam'a hizmet eden alimler, müçtehitler, salihler, sülahalar ve bir cümle geçmiş ümmeti Muhammed'in ruhu için lillahi teala'l Fatiha.
Ki Ebu Bekir Efendimizin halife seçildiği yer olarak bilin, o kadarınız için yeterli. Yetiyor.
Alan özellikle yağmur duası için, ondan sonra cenaze dua namazları için toplanılıyordu.
Bayram namazları.
O bayram namazları, evet sağ olsun. Mesela büyük böyle açık alana, oraya millet sığmıyor. Şimdi biz ne yapıyoruz? Hemen caminin içinde cenaze namazı kılıyoruz veya bayram namazı kılıyoruz. Ha, belki izdiham var ama aslında milletin böyle açık alana, sahraya toplanıp kılmaları örneğidir buralar. Hemen bunun yanında Ebu Bekir birbirlerine yakınlar. Bunlar da aynı amaçla. Yine onların yaptıkları da bayram namazı kılmak, cenaze namazı kılmak. Yani açık alanda niye burada değil de orada? Bir rivayetlere göre kişilerin çoğalmasından dolayı, bir rivayetlere göre de saygı, birbirine saygı. Allah Resulü burada hemen akabinde onun cemaatinin bitiminin yerine efendim Hazreti Ebu Bekir, onun bitiminin yerine Ali, onun akabinde Osman, böyle arka arkaya yapmışlar. Bunları böyle ziyaret ederek gideceğiz. Bu binalar onların döneminde değil, daha sonra çoğu Abdülmecit döneminde yapılmış. Yapanlardan Allah razı olsun. Yani ecdadın eseri, İslam'ın buralardaki yaşandığının işaretleri bunlar. Ha, koca koca bina yaptılar, saray yaptılar, bilmem ne yaptılar. Kabristan'ı geldik, gezdik, dolaştık değil mi? Gördüğümüz kabristanın içinde yani o arada çok büyük bir vaha vardı. Koskoca bir vaha vardı. Öyle işte mescit genişledi. Ondan sonra tabi zamanla Müslümanların birbirine düşmeleri sebebiyle kendi ecdatlarının eserlerini kendileri yok etti. Maalesef bizde İslam'da böyle bir sıkıntı var. Yani beni ansınlar, benden sonrakini anmasınlar. Böyle ashabtan sonra, İslam'dan sonra zaten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki İslam'ın izi kaybolmayacak ama İslam'ı yaşayanlar birbirinin izini takip etmeyecek. Herkes kendisi bir şey çıkarıyor. Allah kabul etsin ama bizim için önemli olan hiçbirini kerim ve küçük görmüyoruz. Hiçbirini. Ama hepsinin İslam'a küçüklüğüne göre hizmeti var. Allah hepsine rahmet eylesin.
Man.